Herkese merhaba, ben Elif Kenan. Bugün bu videoda sizlerle doğru olan nedir, ahlaklı olan nedir, hukuk kuralları neye göre düzenlenmelidir gibi soruların cevabını arayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk videoda Jeremy Bentham'dan ve Immanuel Kant'tan bahsetmiştik. Immanuel Kant bazı şeyleri yapmak kategorik olarak yanlıştır. Sonucuna bakılmaz. Sonucunda iyi bir şey olsa bile bazı hareketleri yapmak yanlıştır diyor. Jeremy Bentham ise şöyle söylüyor. Doğru olan şey en fazla mutluluğu sağlayan ve en az acıyı sağlayan şeydir. Yani fayda ne kadar yüksekse ahlaken o şey o kadar doğrudur diyor. Bu tabii ki yalnızca bireysel kararlar için değil, yasalar, toplumsal politikalar için de bu şekilde düzenlenmesi gerektiğini savunuyor. Kulağa ilk bakışta çok güzel geliyor. Ne kadar toplumu ne kadar mutlu ediyorsa, toplumda ne kadar fazla kişiyi ne kadar mutlu ediyorsa bir şey o kadar doğrudur ve faydalıdır. Gerçekten hani kulağa ilk bakışta doğru ve güzel bir şeymiş gibi geliyor. Şimdi şöyle bir örnek düşünelim. Bu aslında gerçekten olan bir şey. Eskiden Roma'da Kolezyum'da Hristiyanları aslanların önlerine atıyorlarmış ve aslanların o Hristiyanları parçalamasını bütün Romalılar toplanıp izliyorlarmış Kolezyum'da çığlık çığlığa, mutlu böyle hani bağırarak şey yaparak. Burada düşünün, Hristiyan, orada bir Hristiyan evet çok fazla acı çekiyor. Aslan onu parçalarken, yutarken dayanılmaz ve acı çekiyor. Ama bir de Kolezyumu dolduran yüzlerce, belki binlerce insanın o coşkusunu, kolektif coşkusunu düşünün. Jeremy Bentham'a göre eğer yeterince Romalı bu Kolezyum'daki Hristiyanın parçalanmasından, yenmesinden yeterince zevk alıyorsa bu ahlaken doğrudur. Çünkü binlerce Romalı çok mutlu oluyor, çok eğleniyor, çok keyif alıyor ve karşılığında sadece bir tane Hristiyan çok mutsuz oluyor ve çok acı çekiyor. Jeremy Bentham'a göre çoğunluktaki bir insan grubu çok mutlu olduğu için bu Jeremy Bentham'a göre faydalı, ahlaklı ve doğru bir davranış olabilir. Bizi hani rahatsız eden bir şeyler var tabii ki bu örnekte. Ya da bu örneği yine şu şekilde de verebiliriz. Siz bir C I A şubesinin başında olduğunuzu düşünün ve o gün Manhattan'da bir terör saldırısı yapılacağını düşünüyorsunuz ve bu saldırıyla ilgili bir şüpheli olduğunu düşündünüz. Oraya bomba yerleştirdiğini düşündüğünüz bir şüpheliyi, terörist şüphelisini yakalıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın bu şüpheliyi konuşturtamıyorsunuz. Sizce bu durumda bu şüpheliye konuşması için, itiraf etmesi için işkence yapılmalı mıdır? Bu soruya evet yapılmalıdır diyenlerin olabileceğini düşünüyorum. Bu arada uluslararası anlamda işkence savaşta, olağanüstü halde falan hiçbir durumda ihlal edilmemesi gereken mutlak bir yasak olarak geçiyor. Yasal değil. Bu dipnotu verdikten sonra devam edelim. Birçok insan şöyle düşünebilir. Evet, orada suçlu olduğumuza inandığımız bir kişiye çok işkence çektireceğiz, acı çektireceğiz ve onu çok mutsuz edeceğiz. Fakat karşılığında üç yüz kişiyi, yani O bomba kaç kişiyi patlatıp öldürecekse üç yüz kişiyi kurtarma gibi bir ihtimalimiz var. Bu durumda bazı insanların işkence yapılabilir gibi düşünebileceğini tahmin ediyorum. Burada ama faydacılığın ana bakış açısından ziyade insanların kafasında şöyle bir düşünce de oluyor. Bir terörist acı çekebilir, bir terör şüphelisi acı çekebilir gibi düşünüyoruz. Yani aslında bir insan işkence görsün, üç yüz insan kurtulsundan ziyade kötülük yapan bir insan acı çeksin ve üç yüz insan kurtulsun gibi düşünüyoruz. Bunu tam faydacılığa uygun bir örnek yapmamız gerekirse şöyle düşünelim. Bir terör şüphelisini yakaladınız ve bu terör şüphelisi ne yaparsanız yapın konuşmuyor ve bu şüpheliyi konuşturabilmenizin tek yolu bu şüphelinin beş yaşındaki küçük kızına işkence yapmak. Peki sizce bu durumda üç yüz kişiyi kurtarmak için beş yaşındaki kızına işkence yapmak doğru olur mu? Ahlaklı olur mu? Buna da en böyle hani faydacılık, Jeremy Bentham'ı çok destekleyen kişilerin bile desteklemeyeceğini, destekliyorsa bile hani içinin cız ederek destekleyeceğini düşünüyorum. Eski Amerikan Başkan Yardımcısı Richard Cheney, El-Kaide şüphelilerine sert sorgulama teknikleri kullanarak birçok insanın hayatını kurtardığını ifade ediyor. Yani bu mantıkla doğrudan hani uyuşan böyle bir itirafı var. Bu iki örneğe baktığımızda işte terör şüphelisine işkence etmek ve bir Hristiyanın kolezyumda aslanların önüne atılıp yenmesini izlemek örneklerine baktığımızda evet, toplumun çoğunluğu büyük bir fayda görüyor ama bireysel hakların ne kadar hiçe sayıldığını, yok sayıldığını görüyoruz. Bu da Jeremy Bentham'ın faydacılığının en çok eleştirilen noktalarından birisi. Diğer eleştirilen ikinci nokta ise tüm ahlaki iyilikleri çevirirken bir şey kaybetmeden değer biçimine dönüştürmek mümkün müdür? Jeremy Bentham'ın bu faydacılığını eleştiren kişiler hayır, bu imkansızdır diyor. Bunun için tüm değerler ortak bir değer birim olarak hesaplanamaz. Bu itirazı incelemek için faydacı mantığın hükümetler ve şirketler tarafından yaygın olarak kullanılan bir karar alma biçimi olan maliyet fayda analizinin uygulanma şeklinin gerçek hayatta nasıl uygulandığına bakalım. Şimdi bu gerçekten yaşanmış bir örnek veriyorum. Çek Cumhuriyeti'nde hükümet bir dönemde şöyle düşünüyor. Çok fazla biz sigara kullanan insanların hastalık maliyetleri artıyor. Sigaralara vergi yükünü arttıralım diye düşünülüyor. Philip Morris de, bu Philip Morris de bir sigara üreticisi bir şirket. Çok büyük bir şirket. Philip Morris de Çek Cumhuriyeti'nin bu e, düşüncesine karşılık şöyle bir e, istatistik ve analitik ortaya koyuyor. Yani vergilerin artmasını engellemek için ilginç bir hamle yapıyor ve bir fayda maliyet analizi hazırlıyorlar. Diyorlar ki bu analize göre hükümet evet e, sigara içenlerin akciğer hastalıklarından dolayı biraz daha fazla yüke katlanmak zorunda kalıyor. Doğru. Ama totale baktığınızda hükümet aslında sigara içenler sayesinde daha az para harcıyor diyor. Bunu tek tek böyle istatistiklere dayanarak, doğru istatistiklere, gerçek Verilere dayanarak diyorlar ki evet, siz burada akciğer hastalıklarına belki daha fazla para yatırıyorsunuz ama sigara içen insanlar daha erken ölüyor ve genç yaşlarında sigara içiyorlar, tam aslında yaşlanmaya yakın olduklarında ölüyorlar ve bu yüzden emeklilik parası ödemiyorsunuz bu insanlara. Bu yaşlanan insanlar sigara içmeseler bile hastanede belli bir yük oluşturacaklar. Belli işte sigaraya bağlı olmayan bir sürü hastalık var. O hastalıklara yakalanacaklar. Bu hastalıklarla uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz ve bu kişilerin barınma, yaşlı bakım hizmetleri gibi giderlerden tasarruf ediyorsunuz diyor ve bu sigara içenler hem vergi de veriyor diye bakıyor. Tüm hepsini topluyor, çıkarıyor ve diyor ki devlet, Çek devlet bütçesi yılda yaklaşık yüz kırk yedi milyon dolar kar ediyor diyor bizim sigara satmamızla ve insanların sigara içmesiyle. Tabii bu analiz hani halk içerisinde bir faciaya dönüşüyor. İnsanlar şey diyor, eskiden sigara şirketleri bir işte sigaranın insanları öldürdüğüyle ilgili hani şeylere yalan derdi, inkar ederlerdi. Şimdi artık insanları öldürdüğüyle ilgili övünüyorlar, bundan gurur duyuyorlar diyor. İşte bir gazeteye bir tane morgdan bir ceset koyuyorlar ve altına bin iki yüz otuz yedi dolar yazıyorlar, işte ayağına bin iki yüz otuz yedi dolar gibi bir etiket bırakıyorlar ve diyorlar ki bu Çek hükümetinin her sigara ölümünden kişi başı kazandığı para, biçilen bir para olarak böyle şey yapıyorlar. Tabii sonra Philip Morris özür diliyor falan. Buradaki örnekte gördüğümüz üzere de Philip Morris aslında belki de gerçekten doğru verileri kullandı ve doğru bir hesaplama yaptı. Hükümete göre insanların sigara içmesi faydalı. Ama burada neyi göz ardı ediyor? O insanların sevdikleri, o insanların acı çekmesi, o insanların çocuklarının o kişiyi kaybettiklerinde duyacakları üzün, o kaybı hesaplayamamış oluyor. Burada yine gerçek hayattan bir örnek verelim. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da ekonomik küçük araçlara olan talep çok artıyor. Ford da Pinto diye bir araç çıkarıyor ve bu aracı piyasaya sürme süresi normal bir aracın sürülme süresinden yarısı kadar falan daha az. Yani normalde bir aracı test etme, araştırma, geliştirme aşamalarından çok daha kısa bir sürede Ford Pinto'yu piyasaya sürüyor. Ve bu Ford Pinto çok satıyor. Gerçekten hani bir sürü insanın kullanmak istediği ucuz, uygun bir araba ve her arabayı sanırım iki bin doların altına mal etmeye çalışıyorlar. Bu araba hani çok güzel gözüküyor ama şöyle bir sorun var. Bu arabanın yakıt deposu arka tamponun hemen arkasında ve bu da arkadan çarpma olduğu zaman aracın patlamasına, yanıklara ve bazı durumlarda da ölümlere sebep oluyor. Böyle Ford Pinto aracıyla kaza yapan bir kazazede Ford'a dava açıyor işte bu zararından dolayı. Görülüyor ki mahkeme sürecinde bir felaket ortaya çıkıyor. Aslında Ford'un yetkilileri, Ford mühendisleri bu aracın arkadan çarpıldığında yanabileceğinin farkında. Bunun farkında olarak aracı piyasaya sürdükleri anlaşılıyor ve daha sonra işte mahkeme sürecinde, yargılama sürecinde diğer hesapları da ortaya dökülüyor ve şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Aslında on bir dolarlık bir alet konulursa bu patlamaların çoğunluğu önlenebilecek. Yani bütün bu ölümler, bu kazalar on bir dolarlık küçük bir aletin eklenmesiyle çözülebilecek bir durumda. Fakat Ford yetkilileri şöyle bir analiz yapmış. Demişler ki her bir araç başına on bir dolarlık bu aleti koyarsak şu kadar e, para ödememiz gerekiyor. Eğer bu aleti koymazsak, yani bir fayda maliyet analizi yapıyorlar. Toplamda şu kadar satacağız, şu kadar kaza yapılır. Bu kazalardan yüz seksen kişi ölür. Her ölen kişi için iki yüz bin dolar tazminat öderiz. yüz seksen kişi yaralanır. Her yaralanan için de altmış yedi bin dolar tazminat öderiz ve buna göre toplam zarar, bu ölümlerden, yaralanmalardan toplam zarar kırk dokuz buçuk milyon zararımız olur diye düşünüyorlar. Fakat eğer biz bu on bir dolarlık malzemeyi her araca eklersek yüz otuz yedi buçuk milyon dolara mal olur diye düşünerek fayda maliyet analizi yaparak bu küçük parçayı eklemekten vazgeçiyorlar. Bunu duyan jüri işte çok sinirleniyor ve o yaralanan kişiye iki buçuk milyon tazminat ödenmesine hükmediyor ve daha sonra yüz yirmi beş milyon dolar cezai tazminat hükmediliyor Ford'a. Fakat daha sonra hani ne olmuş da düşürülmüş bilmiyorum ama bu yüz yirmi beş milyon dolar üç buçuk milyona düşürülmüş. Yani Ford aslında öyle çok da cezai bir şey ödememiş ve hani aslında bir şekilde fayda maliyet analizleri doğru tutmuş gibi bir şey olmuş. kırk dokuz buçuk milyon, üç buçuk beş milyon da şey ödemiş. Her aracı on bir dolarlık o cihazı takmaktan yine toplamda baktığınızda daha karlıya denk gelmiş oluyor. Bunlar tabii biraz daha geçmiş örnekler. Şu an hepimizin hatırlayabileceği bir örnek vereyim. Covid on dokuzda da bütün ülkeler çok panik. İnsanlar hani ne yapacağını bilemiyor. Bazı ülkeler çok değişik tedbirler alıyor. Çin'de insanlar kapatılıyor, hani kilitleniyor, evlerinin önüne kilit falan asılıyordu. Hani kaynakla kapatılıyordu kapıları. Türkiye'de hacdan gelenler yurtlarda hani kapatılmıştı falan hatırlıyorsanız. Ve İngiliz hükümeti bu durumda toplu bağışıklık stratejisini öngörüyor. Ve bu toplu bağışıklık stratejisi daha sonra işte bir gazeteci ortaya çıkarıyor ve diyor ki İngiliz hükümeti hesaplamış. Biz eğer bu kapanmalarla, önlemlerle uğraşırsak bütçemiz bu kadar zarar görecek, ya, yatırımlar bu kadar e, düşecek gibi bir plan yapmışlar, bir hesaplama yapmışlar ve tamam şu kadar kişi ölecek, ölsün ve toplu bağışıklığa geçelim gibi fayda maliyet analizi yapmışlardı. Tabii sonra hani iç hükümetin içindeki planın gazeteci sayesinde halka yayılmasıyla bu plandan biraz daha vazgeçmişlerdi ama ilk başta bu şekilde insanlara evet şu kadar insanın ölmesi mi, şu kadar yatırım ve bütçe kaybı mı da çok rahat tamam toplu bağışıklığa geçelim gibi bir karar verebilmişlerdi. Bu verdiğim son örnekler de işte bu FordPinto olayı, Philip Morris'in vergi, Covid on dokuz İngiltere'nin bu izlediği toplu bağışıklık sistemine insanların hani sinirlenmesi de bu Jeremy Bentham'ın faydacılığının bazı şeylerin ölçülemeyeceğini, bazı şeylerin değerinin belirlenemeyeceğini söyleyen bir itiraz.
Jeremy Bentham'ın bu faydacılığına JohnStuartMill biraz daha işte en önemli bu iki eleştiriyi e, düzenlemeye çalışarak kendi faydacılığını ortaya çıkarıyor. Bu JohnStuartMill de Jeremy Bentham'ın en yakın arkadaşı James Mill'in oğlu. Çok zeki bir çocuk, böyle dahi bir çocuk. üç yaşında Yunanca, sekiz yaşında Latince konuşuyor. on bir yaşında Roma hukuku hakkında kitap yazıyor ama yirmi yaşında da böyle depresyona giriyor. Çok dahi şey bir çocuk. Ve bu da şöyle, JohnStuartMill de faydacılığı şöyle yeniliyor. Diyor ki tamam, bu faydacılıkta toplam faydaya bakacağız ama sadece o anki toplam faydaya bakmayacağız. Gelecekte de olacak toplam faydaya bakacağız. Biz özgürlükleri kısıtlarsak bu o an için güzel bir şey gibi gözükebilir ve o an için faydayı arttırıyor olabilir. Ama gelecek nesillerde uzun vadede bu düşünsel yaratıcılığı öldürür ve toplumun genel mutluluğunu düşürür diyor. Mesela bu Ford olayında baktığımızda evet o on bir dolar o an için baktığınızda bir fayda sağlıyor, daha karlıymış gibi gözükebilir. Fakat uzun vadede baktığınızda Ford'un adının işte yanan arabalarla ilişkilendirilmesini ve daha sonra insanların almamasını sağlıyor gibi. Faydacılıktaki olaylara sadece o anki değil, bunun uzun sonuçları, uzun vadedeki sonuçları da düşünülerek değerlendirilmesi gerektiğini düşünerek bu Jeremy Bentham'ın faydacılığının en önemli iki eleştirisini birazcık hani daha mantıklı bir zemine oturtmaya çalışıyor. Bugünlük bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.